Bölgeye gidelim. Selim Toprak gelişmeleri yerinde takip ediyor. Muhabir arkadaşımız görevi senden devraldı. Tam da ona geldi işte bu olağanüstü günler. Dönelim e, biz de o bölgeye sevgili seyirciler. E, Selim Toprak muhabir arkadaşımız e, son durumu bize anlatsın. Tabii yirmi dört saat süren e, bu harekatın ardından ateşkes ilan edildi. Süreci bir de senden dinleyelim sıcak gelişmelerle birlikte Selim Toprak.
Evet, e, bu ateşkes aslında bekleniyordu. Önceki yayınlarımızda da hep anlatıyorduk. Azerbaycan ordusu e, Karabağ bölgesindeki silahlı Ermeni unsurları, e, terör unsurlarını hızla temizliyor diyorduk. E, zira bu e, çok net anlaşılıyordu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı çok sayıda video paylaşıyordu. Bölgedeki e, e, unsurlara yönelik e, düzenlenen operasyonlara ilişkin. E, buradan anlayabiliyorduk. Bunun yanı sıra kameraman arkadaşım Mustafa Tunç'la e, birlikte e, dün e, öğlen saatlerinden bu yana biz e, çatışma bölgesine yakın bir yerdeyiz. Ağdam'dayız, Karabağ bölgesinde. E, aslında şu söylenebilir, e, zaman zaman hava savunma sisteminin e, devreye girdiğini görüyorduk. E, zaman zaman e, topçu atışları e, sesi duyuluyordu. Ancak tabii e, iki bin yirmi yılındaki ikinci Karabağ Savaşı'na göre çok daha az çatışma sesi geliyordu e, kulaklarımıza. Buradan da aslında biz anlayabiliyorduk, e, Azerbaycan ordusu bölgede hızla ilerliyor. Zira zaten biliniyor, kırk dört günlük çatışmada Ermenistan ordusunun büyük ölçü Ermenistan ordusu büyük ölçüde imha edilmişti. Bölgede sadece sayısı on bini aşkın silahlı terör unsuru bulunuyordu. Ermeni silahlı terör unsurları bulunuyordu ve sürekli provokasyonlara yol açıyorlardı. İşte Azerbaycan dün buna karşı harekete geçti. Ee, çok kısa sürede altmış mevzi ele geçirilmişti. Bugün son açıklama doksan mevzi ele geçirildi e, şeklindeydi. Bunun ardından da hemen açıklama geldi ve e, artık yarın e, Yevlah'ta e, yerel saatle on üçte e, Karabağ bölgesinde yaşayan Ermenilerin temsilcileriyle bir görüşme gerçekleştirilecek. Tabii bu ne anlama geliyor? E, ateşkes ne anlama geliyor? Tabii Azerbaycan zaten ateşkese çağırıyordu. E, silah bırakmaya çağırıyordu. Bu bölgedeki terör unsurları tarafından kabul edildi. Şartlar neydi? E, on bini aşkın bölgedeki terör unsurunun silah bırakması ve bölgeden tahliye edilmesi bir şart burdu, buydu ve Azerbaycan yönetiminin e, büyük tepki gösterdiği bir durum var da e, orada, e, Karabağ bölgesinde. E, o da bölgedeki sözde rejim, hatırlanacağı üzere iki hafta önce yaklaşık e, bir e, sözde seçim yapılmıştı. Bölgede bir sözde rejim e, söz konusu. Bu tabii ki Azerbaycan e, tarafından kabul edilmesi mümkün değil. Karabağ toprakları e, tabii ki Azerbaycan'ın bir parçası. Buradaki sözde rejimin e, kabul edilemeyeceği defalarca söylendi. E, bir anlamda artık masaya e, oturmakta bu bunu e, buradaki sözde rejimin feshedileceği anlamına geliyor. Yarın ne olacak dediğimiz gibi artık e, bölgede yaşayan Ermenilerin Entegrasyonu için e, nasıl olacak o? E, Azerbaycan vatandaşı, Ermeni asıllı Azerbaycan e, vatandaşı olarak eğer e, kalmak istiyorlarsa bölgede yaşamayı e, sürdürecekler, bölgeye entegre olacaklar. İşte bununla ilgili detaylar yarın görüşülecek.
Selim Toprak'tan aldık bilgileri bölgeden, sıcak gelişmeler böyle sevgili seyirciler. Tabii.